Merhaba arkadaşlar, ben Cüneyd. Bugün sizlerle WordPress kurulumunu e, ve Xamp'tan, Xamp tarafından PhpMyAdmin'den e, Veritabanı oluşturmayı e, öğreteceğim. İlk öncelikle e, WordPress indir WordPress indireceğimiz WordPress T R'ye gidelim. WordPress Türkiye yazarsak rahatlıkla çıkar. T R WordPress nokta org tarafından indirebiliriz ya da W P tire T R nokta org tarafından indirebiliriz. İkisinin arasındaki bir fark yok. E, bu WordPress'in kendi orijinal sitesi tarafından e, Türkçeleştirilmiş hali. Yani orijinal site bu e, WordPress'in. Bu da e, daha tabi bu yeni çıktı. T R nokta wordpress nokta org e, eski bir site değil. E, eskisi olan bu. W P T R şey W P tire T R nokta org. E, bu da Türkiye'de fanlar tarafından açılan bir sayfa site. E, zaten bunu indir dediğimizde bizi yine buraya atıyor. T R wordpress nokta org'a atıyor. İkisinin arasında bir fark yok. Buradan WordPress'in son sürümünü dört iki iki indirebiliriz. Ben indirmiş olarak varsayıyorum çünkü indirdim. Şimdi indirdikten sonra, e, bize şu şekil bir WinRAR verecek. WinRAR'ı açtığımız içinde bir klasör var. WordPress'te açıyoruz ve içinde, e, üç adet klasör ve dosyalar var burada. E, toplam üç klasör ve on altı tane dosyası var. Bunları ellemiyoruz. Bu kalsın yanında. Şimdi WordPress'in kurulum dosyalarını indirdik. Sıra geldi localhost'u açmaya, yani Xamp'ı açmaya. Xamp yazıyoruz. Ben Xamp'ını e, var olarak sayıyorum. Xampp ya da Xamp ikisi bir fark yok. İkisinde de aynı işlemi yapacağız. E, Xampp ya da Xamp'ınız varsa e, ben Xamp üstünden devam ediyorum. Arasındaki fark ise e, Xampp daha düz geçmiş. Fakat Xamp biraz daha detaylı şekilde indirilmiş e, kendini. Bu yüzden ben Xamp'ı seçiyorum. E, tabii Xampp da kurulabilir ve aynı şekilde aynı e, ayarlar yaparak devam edebiliriz. Burada Apache, MySQL, FileZilla, Mercurial ve Tomcat diye beş adet bölüm var. Buradan bize sadece Apache ve MySQL lazım. Bunların startlarını veriyoruz. Yeşile dönüyorlar. Artık kontrol paneli ile ilgili bir e, ayarım kalmadı. Bunu aşağı indiriyorum. Xamp'ı kurduğum yere geliyorum. Yerel disklerin içinde Xamp tıklıyorum. Xamp klasörüne girdikten sonra bize e, htdocs adlı klasör karşılayacak. Bu klasöre girmek lazım. Girdim. Bu klasöre giriyorum. Ve artık e, localhost'umdayım. Gördüğünüz üzere buraya indirmişim. Kopyalıyorum. Burası bizim artık şu kısmımız oluyor. Localhost yazıyoruz. Slash koyduğumuzda buraya e, Abuziddin yazsak ve buraya da şu V P T R'yi silelim.
Buraya da Abuzittin diye açarsak bize Abuzittin'in içini gösterecek. Buraya herhangi bir dosya atarsak yine aynı şekilde onu gösterecek. Şurada göreceğiniz deneme diye. Gördüğünüz üzere Abuzittin'i okuyor. Yani klasör ismimizi okuyor burada. Bu da Abuzittin'de klasör ismimizi okuyor. Biz buraya V P T R yazıyoruz. Ve V P T R artık Abuzittin olmuyor. Çünkü Abuzittin ismi değişti. V P T R oluyor ve V P T R'ye giriyor. Şimdi V P bunun anlamı, H T dosyası açılan dosyaların anlamı bizi bir alan oluşturuyor. Localhost'u bir alan oluşturuyor burada. Bu önemli. Direkt olarak buraya atmayın. Ee, olmaz. Yani riskli. Ee, bir klasör açın böyle V P T R veya başka bir adla. Açtığınız klasörün ismini de buraya girin. Ve size klasörün için, içini gösterecektir. Şimdi biz kopyalamıştık bunu. İçine giriyoruz. Klasörü şey zip'i açtık, WinRAR'ı açtık. Ee, direkt pardon, nereye gittim? Geri çıkayım. Direkt WordPress atarsanız ne olur? Ee, V P T R slash WordPress diye yazarsınız. Yani klasör içi klasör diye algılıyor. Klasör içi şey klasör ve klasör içi diye algılıyor. Klasör klasör gider bu. Biz direkt böyle yapacağız. WordPress'in içine giriyoruz. Ve tüm bulunanları bu tarafa atıyoruz. Burada atma işlemini gerçekleştiriyor ve dosyalarımızı atıyor. Şimdi V P T R'ye gelip, e, WordPress kısmını siliyoruz ve Enter'a tıklıyoruz. Burada WordPress yapılandırma sayfamız ilk sayfası geldi şu anda setup, setup, e, e, klasörünün setup dosyasının ilk sayfası. Burada bize ne istediğini soruyor. Veritabanı ismi, Veritabanı kullanıcı adı, Veritabanı parolası, Veritabanı sunucusu ve tablo on iki. Ee, burada küçük bilgilendirmeler bulunmakta. Bizim, e, bize şu anda burada bir, e, yarar sağlayacak bir şey yok. Bize burada sadece bilgilendirme sunuyor. WordPress neye ihtiyaç duyacağını sunuyor. Biz başlayalım tıklıyoruz. Artık, e, ana yerdeyiz. E, WordPress'in bir adet veri tabanına ve o veri tabanının içindeki bir kullanıcıya ihtiyacı var. Bunun için localhost yazıyoruz. Browser'ımıza, e, ben Yandex, Yandex Browser kullanıyorum. İsterseniz Chrome ya da Internet Explorer veya Firefox, Opera. E, onlara da aynı şekilde yine localhost yazarsak girer. Hiçbir fark yok yani. Siz localhost yazıyorsunuz. Zaten o kendini Xamp'a atıyor. E, localhost'un anlamını hemen size açıklayayım kısa özetle. Localhost kendi bilgisayarımızda, yerel bilgisayarımızda çalışan sunucudur. E, dışarıdan herhangi bir kişi giremez. E, herhangi bir kişi yaptığımız verileri göremez veya veriyi çekemez. Sadece biz görür ve biz değiştirebiliriz. E, sadece bizde olan, e, yerler var. Yani s-, sadece kullanıcı bize ait olan şeydir localhost. Dışarıdan herhangi birisi, herhangi birisi localhost yazarak asla bize erişim sağlayamaz. Bu yüzden localhost'un e, olayı bu. Zaten en büyük avantajı da internet ortamlarda kullanılan bir e, altyapısı var. İnternet gerektirmeden de kullanabilirsiniz localhost'u. Kendi e, özelliklerinden bir tanesi de bu localhost'un. Yani genellikle büyük projelerde veya küçük proje fark etmez. Yani herhangi bir projede kullanılan localhost'tur. Çünkü localhost internet gerektirmediği için, e, dışarıdan birisi bağlanamadığı için veya Google botları göremediği için e, daha çok bu amaçla kullanılır diyelim ve burada e, application'a göre uygulamaları görelim. Xampp için kurulabilecek olanları. E, WordPress, Drupal, e, Joomla, V S V S diye burada beş adet e, uygulamalar var. Bunları kurabilirsiniz diyor. İsterseniz diyor, sizin yerinize biz kuralım mı diyor, yoksa herhalde indirme linkini veriyor. Bakalım. Tabii modül dosyalarını veriyor. Aynen. Burada WordPress'in son sürümünü indirerek kurmaya çalışıyorsunuz. Linux, Windows, e, A S var, Joomla'nın var, Drupal'ın var, OpenCart ve Moodle var. Simple falan var ama Mangdev'de gidiyor bu böyle bayağı. Yazılım var çünkü. Yapıyor adamlar. Adamlar yapıyor, biz kullanıyoruz. WordPress, biz dersimiz WordPress'e konumuza dönelim. Şimdi buraya girdik. Buraya neden girdik? Çünkü biz bir Veritabanı oluşturacağız. Ve oluşturduğumuz veri tabanının e, içinde bir adet kullanıcı atayacağız. Burada ihtiyacımız olan şey Tools'un altındaki Phpmyadmin. Yani hangisini? Tools'un altındaki PhpMyAdmin'i tıklıyoruz PhpMyAdmin'e. Bizi PhpMyAdmin'in giriş, giriş yerine e, yönlendiriyor. Burada kullanıcı adı ve parolamızı soruyor. E, bu sizin kendi user'ınızın parolası ve kullanıcı adı değildir. Bu Xampp tarafından verilen standart bir kullanıcı adı ve paroladır. İkisinin de e, aynı isme sahiptir. Root ve root. İkisi de root ve root'tur. E, Xamp'ta bir yere girmeye çalıştığınızda eğer şifre veya kullanıcı adı sorarsa root root yazarak girebilirsiniz. E, bunu değiştirebilirsiniz fakat değiştirmemenizi öneririm. Çünkü eğer unutursanız e, Google'a sorarsanız direkt olarak bu çıkacaktır karşınıza. O yüzden daha karlıdır bu. Şimdi buraya geldik. Ben yine şu veri tabanını siliyorum. E, veri tabanını kaldırıyorum. Şimdi buradaki olay e, bunların hepsi bir Veritabanı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere C D C diye var, Programsoft diye var, Test diye var, W B Out diye var. Bunlar deneme e, açılmış veri tabanları. Xampp kendisi tarafından açtı. Ben sadece Programsoft adlı veri tabanını açtım. Ve bu Programsoft'un altında da bir adet tablo var. Tablomuzun ismi de üyeler. E, veri tabanının bir şeye bahsetmeye gerekirsek, veri tabanı bir bina olduğunuzu düşünün ve veri tabanının içindekiler de daire, daireler oluyor. Bina içindekiler de daireler oluyor. Yani tablolar eşittir daire, e, bina eşittir veri tabanı. Bu şekilde pratik yaparak öğrenebilirsiniz. Bizim işimiz yine bir Veritabanı oluşturmak ve kullanıcı atamak. Hemen başlayalım. Yeniye basıyoruz yukarıdan. Artı işareti var fark ettiyseniz.
Buraya V P T R diyoruz. İlla klasör ismiyle alakası yok. Yani buraya başka Hasan da yazabiliriz, Hüseyin de yazabiliriz. Bu size bağlı. Ben sadece akılda kalıcı olması için hangi veri tabanı neye ait olduğunu bilmek için V P T R yazıyorum. Karşılaştırma diyerek oluştura basıyorum. Gördüğünüz üzere sağ alt köşede, sol alt köşede hemen V P T R kendini gösterdi. Artık bir veri tabanımız açıldı. E, açtığımız veri tabanı, veri tabanı ismimiz V P T R. V P T R yazdığımızda burada aynı şekilde V P T R yazıyoruz. Ee, yine bir kullanıcı oluşturacağız V P T R'ye ve onu da aynı şekilde buraya yazacağız ve göndere basacağız. Burada e, yetkiler kısmına geliyoruz. Yeni bir kullanıcı ekliyoruz buraya. Kullanıcı adımızın e, oluşturma sayfamız burası arkadaşlar. Yetkisi, neye kontrol edeceği filan falan hepsi burada. E, kullanıcı e, adımız e, ne diyeyim şey olsun. E, mesela V P ya da V P T R alt tire user olsun. Ana makinemiz e, yerel, localhost yani. Yerel olan yerel olan her şey localhost'tur. E, çünkü sadece bize çalışır ve biz görebiliriz yaptığımız değişiklikleri ve siteyi. Parolamız, istersek parola yok diyebiliriz ama ben parola olarak kullanayım. bir iki üç dört bir iki üç dört yapıyorum. bir iki üç dört bir iki üç dört yapıyorum. Ve ilk kısmımız tamamlıyor. Burada parola üretebiliriz. E, Phpmyadmin parola üretir. Fakat karışık bir paroladır. E, akılda kalıcı, akılda kalma olayı zordur. Hiç kolay değil. Gerçekten çok uzun karakterli bir parola koyuyor kendi kendine. E, burada da bir ayar kısmı var. E, diyor ki burada bize aynı isimle veri tabanı oluşur ve tüm yetkileri ver. Yani V P T R user diye bir veri tabanı oluşturacak. E, ve yine aynı şekilde e, V P T R user diye bir kullanıcı atayacak ve bunun tüm yetkileri verecek. Joker isimleri tüm yetkileri ver. Burada e, PhpMyAdmin'de bulunan tüm kullanıcılara tüm e, bu veri tabanına ilgili tüm yetkileri verecek. Yani tüm kullanıcılara bu e, veri tabanına e, izinli sayılacak. Ya da V P T R veri tabanı üzerindeki tüm yetkileri ver ya da bu kullanıcıya sadece V P T R veri tabanı üzerindeki tüm yetkileri verecek. Bizim işaretleyeceğimiz kısım burası. Tik hemen atıyoruz buna bir tane. Burası şimdi çok büyük bir kapsamlı bir olay. E, yetki kısmı. Select'ler, insert'ler, update'ler, delete'ler, file'lardan İngilizceniz varsa hemen anlıyordur. Seçmek, e, yazmak, insert, eklemek, update, güncellemek, delete, silmek, file, dosya. Elimizde bunu bilmiyorsanız araştırabilirsiniz Google tarafından e, yazarak. Google amca size bilgi verir bu konuda. E, Phpmyadmin select nedir, create nedir, grant nedir, e, progress, progress nedir, reload nedir diye sorarsınız. Size açıkça söyleyebilir. Biz tüm yetkileri veriyoruz yine tümünü seç diyerek ve e, yeniden bakıyorum, git'e tıklıyorum. Yeni bir kullanıcı ekledik.
Hemen yetkilere basıyoruz. Ee, burada W P T R user diye geliyor zaten. Buna geliyoruz. Kullanıcı adımız W P T R alt user. Şifremiz bir iki üç dört bir iki üç dört diyoruz. Ve artık tamamdır. Ee, başka bir şey ellemiyoruz. <clears throat> Veritabanı sunucumuz localhost. Ee, yine altyapımız bu olduğu için. Tablo ön ekle arkadaşlar. Eğer bir veri tabanında, yani bir binada birden fazla, e, nasıl desem, birden fazla WordPress varsa, birden fazla bu yazılım varsa V P bir, V P iki, V P üç diye adlandırmamız gerekiyor. Yoksa, yoksa çakışırlar ve hata verirler. Bu yüzden, e, ben direkt olarak bunu kullanacağım. Çünkü bende birden fazla WordPress yok. Sadece bir WordPress var ve ben sadece bir WordPress'e bunu uygula-, uyguluyorum. Yine göndere tıklayarak, e, işlemi devam ettiriyorum. Burada biraz bekliyoruz. O arkada kurulum yapıyor. Evet diyor. İşte bu yüklemenin bu aşamasını başarıyla tamamladın diyor. Eğer hazırsan başlayalım. Meşhur beş dakikalık WordPress kurulumu işlemine hoş geldiniz. Sitemizin başlığını yazıyoruz buraya. E, sitemizin başlayan şekilde şurada gözüküyor. Mesela WordPress yazıyor. Burada da WordPress Türkiye yazıyor. Bunun gibi gözüken şey sitemizin başlığı oluyor. Kullanıcı adımız, e, kullanıcı adımız admin. Şifremizi bir iki üç dört bir iki üç dört bir iki üç dört bir iki üç dört yapıyorum. E, bu siteye girmek için gerekli bilgileri buraya yazıyoruz. E, istediğimiz şeyi yazabiliriz. Abuzuddin de yazabiliriz. Admin de yazabiliriz. Bu size kalmış. Bunu da yazıyoruz. Bu önemli, e, e-posta adresimiz, şifreyi unutursak diye bu e-posta adresine, e, posta gönderiyor. Gönderir ve biz bu posta yoluyla şifremizi yeniden, e, yenileriz. Siteye girebiliriz. O yüzden bunu atmayın sakın. Bu önemli bir kısım çünkü. Burada arama motorlarının bu siteyi indekslemesine izin ver. Yani arama motorları bu siteyi görsün mü yoksa görmesin mi? E, bu siteyi işte, e, Google'da aratıldığında çıksın mı çıkmasın mı gibi sorular burada yer alıyor. Bunu tıklıyoruz. İndekslesin diyoruz. E, gerçi şu an indeksleyemez çünkü localhost'ta çalışıyoruz. Herhangi bir Google botu girip çıkamaz bize. Herhangi bir veri alamaz bizden. Sadece biz, e, hareket edebiliriz, e, localhost'ta. Yani localhost'ta bunun bir anlamı yok. Fakat eğer, e, bir domaininiz varsa bu tik olarak kalsın. Kesinlikle kalmasını öneriyorum. Şiddetle öneriyorum. Çünkü önemli bir şey bu. Şimdi bu bittikten sonra WordPress'i kura basıyoruz. Ve evet, WordPress'imiz kuruldu. Burada bilgileri soruyor. Giriş yapıyoruz. Bilgileri sunuyor burada. Ve evet, WordPress Türkiye'nin giriş sayfasına hoş geldik. Burada admin ve parolamız bir iki üç dört bir iki üç dört diyerek giriş yapıyoruz. Gördüğünüz üzere şu anda WordPress'i kurduk. Ee, veri tabanımız elimizde var. Artık veri tabanına bilgimiz olmayacak. Yani veri tabanını artık bir şey yükleyip açmayacağız. Veri tabanımız aynı bu şekilde. İçine tabloları açmış. Yenilesek yenileyemiyor kendini. Şöyle bir yenileyelim.
Evet, içinde tabloları açmış. İçinde daire var, bina var, daire var. E, şu anda bir, bununla bir işimiz olmayacak artık bizim. E, belki ilerleyen derslerde, çok çok ilerleyen derslerde e, bir şeyler yapmak için bakabiliriz yeniden ama şu anda e, sizin hiçbir ilginiz olmayacak. O yüzden localhost'u kapatıyoruz. Herhangi bir şey yapmadan kapatıyoruz ve evet, WordPress Türkiye sitemize admin paneline ve sitemizin görünümü bu şekildedir. E, gördüğünüz üzere tüm ayarlar da bu tarafta, sol tarafta yer alıyor. Diğer derslerimizde, ilerleyen derslerimizde e, WordPress admin panelini yine ayrıntılı şekilde anlatıp e, öğrenmenizi sağlayacağım inşallah. Burada dediğimiz görünüm var, yazılar var, ortam var. İşte resimlerin olduğu kısım, sayfaların olduğu kısım, yorumlarımızı buradan görebiliyoruz. Eklentilerimizi, kullanıcılarımızı e, ve bir tür araçlarımızı buradan görebiliriz. Aslında her şey burada olay bitiyor. Olay, olayın bittiği ve döndüğü yer burası. Evet, çok sık bakacağız bu sayfaya. Alışın yani bu <laughs> sayfaya şimdiden. E, olay hep burada dönecek çünkü. Hmm. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, dilimiz sürçtüyse affola. Hmm, Kanalıma abone olup e, bu videoyu likelarsınız çok iyi olur. İyi günler, bol kodlamalar.